Evet, Miray Hanım bıcı bıcı yaptı. Banyo yaptı ve saçlarımı ör anne dedi. Şöyle dön göstereyim. Evet, iki yandan ör dedi. Şöyle iki yandan ördük. Tabii ayrılamadığımız tacımız sadece renk <laughs> değiştirdi. Ve oje sürdürdü. Baban mı sürdü?
Kim?
Evet, bir de bilezik taktı. Şöyle göster ojelerini. Kim sürdü ojelerini?
Babam.
Evet. Babası benden güzel sürüyor ojeyi. <laughs> İyi saatler olsun diyoruz kızıma. Görüşürüz. Evet, şimdi pandispanya yapıyoruz. Gece gece. Gerçi gece dediğimde saat dokuz.
Gece değil.
Ee, şimdi pandispanya yapıyoruz. Ee... <laughs> bir türlü başlayamadı. Sadece pandispanyada kaldı. Ee, çayımızı da demedik.
Ana bu iyi mi?
Kuruluş fazla bile oğlum.
Ha.
Batuhan tepsiyi yağlayacak da.
Seni denedim. Bilerek öyle koydum ki.
Evet, bu fazla bile ama neyse.
İşte onu yapmasınlar diye annem.
E, bu tepside yapıyoruz. Şimdi e, çikolatalı sos da yapacağız. Üzerine de çikolatalı sos dökeceğiz. E, çayımızı da demledik. E, bir yandan kek olacak. Çikolatalı sos da yapacağım şimdi. Daha sonra Kuruluş Osman izlemeye geçeceğim inşallah. Bir türlü de kameram netlemedi bu arada. Evet, kekimiz çırpıldı. Şimdi tepsiye boşaltıyoruz. Çikolatalı sosumuz da pişti burada. Karanlık görünüyor. Çikolatalı sos da pişti. Keki de şimdi fırına atacağız. Kekimiz de bir güzel pişecek. Ondan sonra afiyetle yiyeceğiz. Evet, gayet güzel bir şekilde kabardı, pişti. Evet, şimdi tekrar iğneye gidiyoruz. Ama şırıngayı unuttum Batuhan. Şırıngayı alayım. Hazırlandık. Batuhan'la gideceğiz. Zaten e, son iki, bunu da vurdurunca bir tane kalacak.
Asansörü ne olmuş?
Ne olmuş?
Bir şeyler olmuş.
Kirlenmiş mi?
Çok pis buharlanmış.
Bir şey unutmadık değil mi?
İçeriğini aldım.
Ha, her şeyi aldık ya.
Baksana su.
Aa, niye böyle buhar yapmış? Şu ayakkabımı bir bağlayayım. <laughs> Hadi ben ayağımı bağlıyorum. Sen niye oturdun? Eşlik mi ediyorsun bana?
Sen oturunca ben oturayım. Ama bak beş saniye içinde geçti.
Ama ben ayağımı hah, giydim. Hadi gidelim. Ay.
Hadi bakalım anne buradan başlayacağım bakalım ikinci sıraya. Hastane kaçalım. Burada çekme abi. Ayağım.
Ay yorulduk. Daha doğrusu ben yoruldum. Şöyle bir dedim dinlenelim.
İyi ya.
Şöyle biraz yokuş var ya. Yordu. Şimdi yavaş yavaş çıkalım. Yokuş çıkmayı hiç sevmiyorum. Düz yol olsun her yeri yürürüm.
Kim seviyor oğlum?
Saatlerce ama şu yokuş çıkmayı sevmiyorum. Ay. Ay. A yüz bire de uğradık. Aktüel günüymüş ama çok da bir şey yoktu gibi. Sanki olan şeylerdi. Bir iki ekstra bir şey gelmiş gibiydi.
Defter gibi.
Yani çok fazla ekstrem bir şey yoktu yani. Miray'ın çikolatası bitmişti. Çikolata aldık.
Onlar sevindik sen.
Noodle aldık.
O da var.
<laughs> Noodle sipariş verdi hanımefendi. Elinde yük olup da çıkması daha da yoruyor insanı. Evet. Yürümeye devam. Evet. Miray'ın çikolatası bitmişti. Şöyle torku aldık. Bir de dedim şimdi acıkınca şey yeriz dedik. Şu Banvit'in piliç sosisi var. Ondan aldık. Ee, bir de e, sosisli ekmeği aldık. Şimdi yapıp yiyeceğiz. Acıktık çünkü. Tavanın altını açayım.
Ayran yapayım mı? Ama yoğurt, yoğurt yok.
Ayran şurada var galiba.
Ha var değil mi?
Benim ayranım da var. İsteyen içebilir.
Hı hı.
Köy ayranı olduğu için kimse talep etmiyor. Ortadan iki mi keseyim yoksa böyle bütün bir tane mi koyayım?
Sen bilirsin.
Dur ortadan iki keseyim. Ekmeğe bölmüş oluruz. Mı? Öyle mi yapayım? Nasıl yapayım?
Ortadan mı?
Böyle.
İki tane niye bölün ki ikiye?
Öyle bölününce daha iyi olmuyor.
Yok. To ben tosta bas.
Bence sanki daha iyi. İçi de daha iyi pişmiş oluyor.
Bunu dolaba koysana.
Tamam aşkım. Kaç tane yiyeceğiniz?
İki tane, üç tane.
İki tane.
Tamam aşkım.
Tosta basacağım mı bunu?
Sen basacak mısın Batuhan?
Aa.
Aa, basmayacakmış. Niye arada aracı oluyorsa ağzının içinde.
Bağlı üç tane.
Bence iki yer şimdi uyuyor ya.
Kremini al.
Evet, bu şekilde kızarttık. Ketçap, mayonez, yani sosislimiz hazır bu şekilde. Büyük oğlum tosta bastı. Ee, biz tosta basmadan o şekilde yiyoruz.
Alayım bunu.
Ha?
Alacağım mı? Kapatayım mı?
Miray Hanım noodle istedi. Ona noodle pişirdim. Şimdi götüreceğim. O noodle'unu yesin. Şimdi ben de bir tane Nescafe içeceğim. Altını açtım. Miray Hanım'a da noodle'unu götürelim. Bugün A yüz bir'den bir de maske aldık. Maske de ters olduğu için şu anda ters görünüyor. Ece yazıyor. Batuhan da diyor ki eşimin iş yeri de üretiyor maske. Ay, e, hani peçete üretiyorlar ama artı bir de maske de üretimi yapıyorlar. E, diyor ki anne diyor babam diyor bak romantizme diyor <laughs> senin adında diyor şey maske bastırmış diyor. Yani eşimin iş yerinin ürettiği değil ama hani Batuhan da markette öyle bir espri yapıyor. Adam diyor bak ne kadar romantik diyor senin adını vermiş diyor maskelere. Evet, bir Nescafe'yi hak ettim herhalde. Miray Hanım noodle'unu yemekle meşgul. Batuş, Nescafe içer misin? Olur dedi. Bir tane de Batuhan Bey'e.
Anne şarjımı gördün mü?
Şşş, masanın üzerindeki senin mi?
Tamam, teşekkür.
Rica ederim. Benim şarjım da azalıyor herhalde ama.
Evet, suyum kaynasın. Nescafe'yi içerim. Bizim sadece mutfakta ışık sorunu var. Aslında spot şöyle yani görünüyor zaten ama karanlık duruyor nedense akşam olduğu zaman. Yani böyle daha bir karanlık duruyor. Çok uzun olduğu için herhalde ya iki tane böyle olmalıydı. Biraz daha kısalı. Onun için ışık problemi var yani. Ama ileride şey olursa diyorum, şuralara böyle spot döşeniyor ya, ince böyle led spot değil de led. Eğer kafama uygun şeyli bulabilirsem e, spot düşünüyorum. Evet, bugün ne yaptık? İğneye gittik geldik. Ondan sonra A yüz bire uğradık. Oradan eve geldik. Zaten makine her zamanki gibi <laughs> devam çalışıyor full. E, ortalık zaten silindi, süpürüldü. Banyolar aynı şekilde temizlendi. Genel böyle bir temizlik. Evet. Birkaç gündür ders çalışmadım ben. Evet. Şimdi aklıma geldi konuşurken. Bugün de zaten Perşembe ve dizim yok. Ben en iyisi bugün biraz ders çalışayım. Ee, biraz da ütüm var, birikti. Çamaşırlar da yıkandı, kurudu, katladım, kaldırdım onları da. Şimdi ee, biraz da ütü yaparım. Başka da şu anda zaten bir işim yok yani. Evet, görüşürüz diyorum.